Arkadaşlar neredeyiz? Bandırma'dayız. Şimdi diyeceksiniz ki Bandırma'da ne işiniz var? on dört saat, on beş saatlik yolu niye geldiniz? Neredeyiz arkadaşlar? Kamp dokuz yüz altmış beş. Sevgili Yalçın Balcı Beyefendi'nin mekanındayız. Normalde önce konuşulur sonra yemek yenir ama ben dayanamadım. Evet Yalçın Bey. Şimdi benim gibi on beş saatlik yolu insanlar buraya geldiği zaman nelerle karşılaşacaklar? Nelerimiz var?
Çorba çeşitlerimiz kelle paça, işkembe, tavuk suyu, mercimek. Ee, ızgara çeşitlerimiz ızgara köfte, kaşarlı köfte, pideli köfte, tavuk şiş, tavuk kanat, tavuk marine. Ee, Adana yapıyoruz. Ee, sucuğumuz var, dana sucuğumuz. Kuzu ciğer şişimiz var. Ee, bir de tatlı çeşitlerimiz var. Kemalpaşa, soğuk baklava, normal baklava, kadayıf, fırında sütlaç, normal sütlaç.
Yalçın Bey'i mutlaka ziyaret edin. Çok teşekkür ederim Yalçın Bey. Çok sağ olun.